Gözlerimizin sağlığını korumak için tozlu ya da dumanlı ortamlarda bulunmamalı, ellerimizle gözlerimizi ovuşturmamalı, genel temizlik kurallarına dikkat etmeli ve havlu gibi eşyalarla göz hastalıkları bulaşabileceği için kişisel eşyalarımızın temizliğine özen göstermeliyiz. Ayrıca doğrudan gelen ışıktan gözlerimizi korumalı, uzun süre televizyon izlememeli ya da bilgisayar ekranına bakmamalı, yeterince uyumalı ve dengeli beslenmeliyiz. A vitamini gözler için çok faydalı olduğundan A vitamini içeren gıdalar tüketmeliyiz. Kitap okurkense kitapla gözlerimiz arasında uzaklığın yirmi beş otuz santimetre olmasına ve okuma yazma sırasında ışığın sol üstten gelmesine dikkat etmeliyiz. Bunların yanı sıra göz doktoruna gözlerimizi belirli aralıklarla kontrol ettirmeli, göz doktorunun önereceği gözlük ya da ilaçları kullanmalıyız.